Fenerbahçe Trendyol Süper Lig'in ikinci haftasında Samsunspor'la karşılaşacak. Biz de bu kritik karşılaşma öncesi sizleri bin dokuz yüz doksan üç bin dokuz yüz doksan dört sezonunun yirmi yedinci haftasına götürelim istedik. İki ekibin yıllar önce oynanan bir karşılaşmasına. Ligde başa baş bir şampiyonluk yarışı izliyoruz. Galatasaray altmış bir puanla lider, Sarı lacivertliler altmış puanla ikinci sırada. O dönem takım sayısı on altı olduğu için lig otuz hafta oynanıyor. Yani son üç maça giriyoruz. Samsunspor'da o sezon ligin iddialı ekiplerinden biri ve beşinci sırada. Sizleri fazla bekletmeden bir Mayıs bin dokuz yüz doksan dört gününe gidelim. Holger Osieck'in Fenerbahçe'si Gigi Multescu'nun Samsunspor'una karşı.
Görüntüde Fenerbahçe'nin kadrosu var. bir Engin, iki Uçe, üç Tayfur, dört Müjdat, beş Oğuz, altı Mecnur, yedi İlker, sekiz Kemalettin, dokuz Nielsen, on Bülent, on bir Aykut, Fenerbahçe'nin on biri. Teknik direktör Holger Osieck, on iki Altay, on üç Wagenhaus, on dört Aygün, on beş Nuri ve on altı Burhan. Yedekler Samsunspor. bir Abdullah, iki İmdat, üç İsa, dört Kasım, beş Ercan, altı Ertuğrul, yedi Recep, sekiz Vural, dokuz Müjdat, on Faruk, on bir Daniel Timofte. Samsunspor'un on biri, on iki Murat, on üç Mevlüt, on dört Osman, on beş Serkan, on altı Gökay. Teknik direktör Gigi Multescu. Seyircinin hep birazdan söylediği İstiklal Marşımız. Görüntüde karşılaşmanın hakemi Metin Tokat düdüğünü çalmak üzere ve ligin kritik maçlarından biri Fenerbahçe Samsunspor karşılaşmanın başlamasına artık saniyeler var. Çalan düdük ve maça başlayan taraf Samsunspor. Nielsen tek top oynadı. Mecnur ve Nielsen. Nielsen. Aykut ortada hareketli. Bülent ceza sahasında. Orta. Aykut dokundu. Bülent vurdu ve gol oldu. Fenerbahçe bir, Samsunspor sıfır. Fenerbahçe maça golle başladı. Karşılaşmanın ikinci dakikası. Fenerbahçe maça golle başladı. Tribünler ayakta. Yaklaşık otuz bin kişi var Fenerbahçe stadında. Teknik direktör Holger Osieck görüntüye geliyor ve Fenerbahçe Samsunspor karşısında bir sıfır öne geçiyor. Ligde şampiyonluk mücadelesi yapan Fenerbahçe maça golle başladı. İşte golün gelişimi. Aykut vuramıyor, savunma dokunamıyor ve Bülent dokunuyor. Bülent'in bu golü Türkiye birinci Futbol Ligi'ndeki on dokuzuncu golü. Değişik açılardan bu golü izliyoruz. Fenerbahçe bir, Samsunspor sıfır.
Bülent'i izliyoruz. Cemil Turan hemen yanında Holger Osieck. Endirekt serbest vuruş kullanıldı. İlker. Bülent. Kemalettin vuruyor ve gol! Ve gol! Ve gol! Fenerbahçe iki, Samsunspor sıfır. Çok akıllı vurdu. Kemalettin topa çok akıllı vurdu ve Fenerbahçe Samsunspor karşısında iki sıfır öne geçti. Maçta on altıncı dakika. Fenerbahçe iki, Samsunspor sıfır. Sarı lacivertliler on altı dakikaya iki gol sığdırıyor. Kemalettin'in golü sevgili seyirciler. Kaleci Abdullah bu topu beklemiyordu. yirmi yedi yaşındaki Samsunspor'un kalecisi Abdullah'ın beklemediği bir top. Ve şimdi de Ali Şen, Fenerbahçe'nin yine eski başkanlarından görüntüye geliyor. Oğuz. Bülent. Bülent rakibinden sıyrıldı. Şimdi ortalıyor topu. Ercan araya girdi. Bülent topu tekrar alıyor. Bülent'in pası. Kemalettin vurdu. Savunmaya çarptı. Kaleciden döndü. Aykut gol pozisyonunda ve Abdullah kurtarıyor. Mutlak bir gol pozisyonu. Samsunspor kalesinde büyük bir tehlike. Atak sürüyor ve Ercan çıkarttı. İşte pozisyonu izliyoruz. Bülent Kemalettin'e bırakıyor. Kemalettin'in şutu. Savunma dokunuyor topa. Kaleci Abdullah son anda tehlikeyi önlüyor. Ondan sonra da Aykut pozisyondan yararlanamıyor Fenerbahçe takımında. Ercan, Bülent sol kanada bıraktı Nielsen. Aykut, Aykut'tan Oğuz'a. Oğuz. İlker topu kontrol ediyor. Mecnur. Mecnur kaleye vuruyor. Direği sıyırdı top. Nefis bir şuttu bu. otuz üçüncü dakika. Mecnun'un şutu çok güzeldi. Görüntüdeki oyuncu. Kale arkasındaki kameradan ağır çekimde pozisyonu izliyoruz. Mecnur sert vuruyor topa. Top direği sıyırıyor ve dışarı gidiyor. İşte değişik açılardan bu büyük tehlikeyi izliyoruz. Fenerbahçe'nin hata, Samsunspor az adamla yakalandı. Sağ kanatta Kemalettin. Atak olumlu gelişirse büyük tehlike olabilir. Kemalettin ceza sahasında. Kemalettin ortaya bırakıyor. Şut ve gol Bülent. Bülent topu ağlara gönderiyor. Gol, ben geliyorum dedi. Sevgili seyirciler, kırk birinci dakika. Fenerbahçe üç, Samsunspor sıfır. Fenerbahçe şov yapıyor Samsunspor karşısında. Maçta kırk birinci dakika gol Bülent. Bu maçtaki ikinci golünü atıyor Bülent. İşte pozisyonu izliyoruz. Kemalettin'in pası çok güzel. Bülent'in plasesi akıllı ve top üçüncü kez Samsunspor ağlarıyla kucaklaşıyor. Mecnur. Mecnur. Mecnur düşmüyor. Kalabalığın arasına girdi, kaybetti. Oğuz topu aldı. Sol kanattan İhsan top bekliyor. Oğuz'dan Kemalettin'e. Kemalettin, Mecnur döndü. Kemalettin karşı karşıya. Kemalettin vurdu ve Abdullah kurtardı. Fenerbahçe'nin atakları çok güzel. Vural.
Timofte. Ertuğrul şut pozisyonunda. Alta gidiyor top. Fenerbahçe hata. Kemalettin. Oğuz. Kemalettin. Orta Kemalettin'den. Aykut dokunuyor. Kaleciden döndü. Bülent vuruyor savunma. İkinci pozisyon. Maçın hakemi Metin Tokat ve top ağlarda gol. Durum dört sıfır. Samsunsporlular bu tehlikeyi önleyemiyorlar ve dört sıfır. Fenerbahçe dört, Samsunspor sıfır. Aykut yerde sakatlık geçiriyor. Fenerbahçe dört, Samsunspor sıfır. İşte pozisyonu izliyoruz Bülent. Pozisyonu izliyoruz sevgili seyirciler. Bir daha vuruyor ve top ağlara gidiyor. Kaleci Abdullah görüntüde dört gol yedi şu ana kadar. Oğuz, Aykut, tekrar Oğuz, Aykut. Aykut vuruyor, direğin dibinden dışarı gitti top. Aykut çapraz koşu yaptı, sağ kanatta Bülent var. Aykut topla buluşuyor. Mecnur. Mecnur'dan Kemalettin'e. Kemalettin'in pası sağ kanada. İlker. Bu atak tehlikeli. İlker ceza sahasında. İlker orta. Mecnur kafayı vuruyor. Kaleci Abdullah. Hakeme bakıyorum ve gol. Gol gol. beş sıfır. Topun tamamının çizgiyi geçtiğini belirtiyor. Yardımcısının uyarısına baktı ve beş sıfır oldu. Fenerbahçe beş, Samsunspor sıfır. Fenerbahçe seyircisiyle gol şovu yaşıyor. beş sıfır. Büyük bir sevinç Fenerbahçe taraftarında. Fenerbahçe ligin güçlü takımı Samsunspor karşısında müthiş bir fark yakaladı. beş sıfır sevgili seyirciler. Kemalettin, Aykut. Tekrar Kemalettin. Samsunspor'un hata başlıyor. Serkan. Timofte. Orta Ertuğrul. Topu önünde buldu. Ceza sahası içinde ve top ağlarda gol. Samsunspor'un golü geliyor. Serkan'ın golü. Durum beş bir sevgili seyirciler. Fenerbahçe beş, Samsunspor bir, gol Serkan. Şu anda Samsunspor'un tek golünü atan, biraz önce oyuna giren Serkan. Pozisyonu izliyoruz. Akıllı bir vuruşla topu ağlara gönderiyor. İlker, Bülent, Aykut. Orta Bülent'ten. Mecnur kafayı vurdu, kaleci Abdullah. Sağ kanatta İlker.
Ercan ve İlker kapıyor topu. İlker'in ortası. Mecnur, Aykut. Mecnur vuruyor ve direğin üstünden dışarı. Nefis bir atak bu. Avrupa'yı bir ataktı. Ceza sahası içinde paslaşmalar ve ondan sonra Mecnur'un volesi. Oğuz orta. Kaleci Abdullah Aykut'a çarpıyor ve gol oluyor. Ve gol oluyor. Kaleci Abdullah'ın büyük hatası. Fenerbahçe altı, Samsunspor bir. Aykut bugün gol atmak için çok uğraştı ve en sonunda Abdullah'ın da ikramıyla bu isteğine kavuştu görüntüdeki Aykut. Fenerbahçe altı bir önde Samsunspor karşısında. Cemalettin'in pası sağ kanada İlker'e. İlker'in ortası ceza sahasına. Kafayla savunma karşıladı. Tekrar Cemalettin. Oğuz. Oğuz'un yerden vuruşu ve gol ve gol ve gol Aykut. Aykut ama hayır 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 diyor Metin Tokat. Aykut'un pozisyonu, zannediyorum bu pozisyon ekrana gelecek ağır çekimde. Hayır dedi ve offside'ı verdi Metin Tokat. İşte izliyoruz, ilginç bir pozisyon bu. Oğuz topa vuruyor. Aykut'un pozisyonu offside mı değil mi? Kemalettin tekrar Oğuz'a. Oğuz'un pası Aygün ceza sahasında. Kemalettin şut, Bülent ve gol ve gol. Bülent topu ağlara gönderiyor. yedi bir. Fenerbahçe stadında tarihi bir fark. Fenerbahçe Samsunspor karşısında yedi bir öne geçiyor. Türkiye birinci Futbol Ligi'ndeki yirmi ikinci golü Bülent'in bu top ağlarda. İşte Bülent topu ağlara gönderiyor. Fenerbahçe yedi, Samsunspor bir. Yine Fenerbahçe atakta. Oğuz'un pası Aykut'a. Aykut'tan Oğuz'a. Sağ kanada pas. Orta ceza sahasına. Bülent. Aykut. Aykut vuruyor ve gol! Değerli seyirciler, inanılmaz bir skor. İnanılmaz bir skor. İnanılmaz bir oyun. Türkiye birinci Futbol Ligi'nde sezonun en farklı, en güzel, en heyecanlı maçlarından biri. Fenerbahçe sekiz, Samsunspor bir Aykut. Dakika seksen. sekseninci dakika gol Aykut. Fenerbahçe sekiz bir önde. İşte golü izliyoruz. Aykut'un golü, Fenerbahçe sekiz, Samsunspor bir.
Atak sürüyor. Fenerbahçe dokuzuncu gol için geliyor. İlker. İlker karşı karşıya vuruyor ve out'a attı topu. Oğuz. Oğuz'un vuruşu, kaleci Abdullah uzandı ve korner. Abdullah dokuzuncu gole şimdilik izin vermedi. İlker. İlker'den Kemalettin. Samsunspor savunması tamamen dağıldı. Kemalettin, Aygün karşı karşıya. Gol pozisyonu ve top dışarı gidiyor. Gol pozisyonu, mutlak bir gol pozisyonu. Kemalettin. Kemalettin'in pası Oğuz. Oğuz'dan ceza sahasına. Aykut karşı karşıya. Aykut vuruyor ve top kornere gitti. Ve Metin Tokat'ın çalan düdüğü. Fenerbahçe stadında herkes ayağa kalkıyor. Sevgili seyirciler, Fenerbahçe Samsunspor'u sekiz bir mağlup etti.